TOKİ'ye başvurdunuz, kurada adınız çıktı, o büyük sevinci yaşadınız. Ama sonra bir sorun fark ettiniz. Başvuru şartlarına sahip olduğunuzu kanıtlayamıyorsunuz. Belki geliriniz o anlık sınırdan biraz yüksek çıktı. Belki ikamet süreniz tutmadı. Eyvah, şimdi ne olacak? En çok korkulan soru. Yatırdığım başvuru bedeli yandı mı? Hemen cevap vereyim, yüreğinize su serpeyim. Hayır, paranız yanmıyor. Toki bu konuda net. Eğer başvuru şartlarına sahip olmadığınız, mesela gelir veya ikamet belgesini getirmediğiniz veya getirdiğiniz belge şartlara uymadığı için başvurunuz iptal edilirse, ödediğiniz o başvuru bedeli size geri ödeniyor. Paranız güvende. Ama işin bir aması var ve bu paradan çok daha önemli. Parayı geri alıyorsunuz ama kazandığınız o hakkı kaybediyorsunuz. Yani kurada çıkan o ev hakkınız iptal ediliyor. Düşünsenize, o kadar beklemişsiniz, kurada adınız okunmuş, havalara uçmuşsunuz ama küçük bir belge eksikliği veya şartlara uymama yüzünden o ev gidiyor. Parayı geri almak zayıf bir teselli kalır. İşte bu yüzden biz hep ne diyoruz? Başvuru yapmadan önce ama önce o başvuru kılavuzunu satır satır okuyun. Gelir şartı nedir? Net mi, brüt mü? Hane halkı geliri mi? İkamet şartı kaç ay, kaç yıl? Üzerinize kayıtlı ev olmaması şartı. Tüm bunlara %100 ama %100 emin olmadan sakın o başvuruyu yapmayın. Önce belgelerinizi bir masaya dökün. Ben bu şartları sağlıyor muyum diye kendinize sorun. Sağlıyorsanız başvurun. Yoksa kurada kazansanız bile sözleşme masasından geri dönmek inanın çok daha üzücü olur. Parayı alırsınız ama hayali kaybedersiniz.